Şimdi aşı ne sağlayacak? Hani toplumsal bağışıklık %60'a ulaştığında ve dünyada da koronavirüsüyle mücadelemizi kazanmış olacağız. Bu bir yana. Aşı olan biri koronavirüsün hiç olmayacak mı koruyuculuğu devam ettiği müddetçe? Diyelim ki virüsle muhatap oldu.
Şimdi
Covid-19 olmayacak mı? Covid-19 virüsünü aldı, olabilir, hafif mi atlatacak? Aşı nasıl koruyacak? Ne oranda koruyacak bu kişileri?
çok güzel ifade ettiniz. Bir kere virüsle bir şekilde tanışmış olacak ve vücuduna virüsün antijenleri tanıtılmış, tanıştırılmış olacak. Belli bir düzeyde antikor kalacak. Antikor demek virüs vücuda bir şekilde girecek olursa onları yakalayarak yok edilmesine vesile olacak demek. Yani onların nötralize edilmesini, onların bertaraf edilmesini sağlayacak demek. Şu anda mevcut aşılarımız en az 6 ay, belki birkaç yıl virüse karşı bizi koruyacak diye bekliyoruz, ümit ediyoruz. Çünkü bunların testleri henüz yeni yeni yapılıyor. Ama mevcut aşı teknolojileri dikkate alındığında, bu aşıların hazırlanış biçimleri dikkate alındığında en az birkaç yıl ben bireylerin bu enfeksiyona karşı korunabileceği kanısındayım. Ama şunu net olarak tekrar vurgulayalım. Biz aşılanınca ya da enfeksiyonu geçirince bir daha geçirmeyeceğiz diye bir şey söyleyemiyoruz bu aşamada. Çünkü gerek virüsün karakterizasyonu açısından, değişimleri açısından, gerekse aşının etkinliklerini test etme açısından yeni mutant formlar falan da dikkate alınacak olursa daha dikkatli bir süreci takip etmek durumunda kalacağız. Belki daha çok bilimsel çalışmalarla aşının etkinlikleri test edilerek ilerlemiş olacak ama birkaç ay bile olsa, bir 6 ay bile olsa aşılanmaya kesinlikle değecektir. Ben aşı deseniz ki sadece bir ay koruyor, kesinlikle yaptırırım.
Hı hı.
Kesinlikle yaptırırım ki en az 6 ay koruyacaktır. Belki daha fazla. En az 6 ay demek istiyorum.
Peki. Seçeneğiniz olsa Pfizer-BioNTech ilk gelecek. Bir de Sinovac var. Hangisini olursunuz?
Bunu hiçbir arkadaşımız net söyleyemez, söylenmez. Ama şunu tekrar ben vurgulamış olayım. Birisi 100 yıllık bilindik bir teknolojiyle, yani test edile edile hazırlanmış bir aşı.
Hı hı.
Diğeri ise biraz daha yeni bir teknolojiyle hazırlanmış bir aşı ama yüksek miktarda antikor sentezletiyor.
Evet.
Ya zaten şu anda seçenek olarak Sinovac aşısı, yani inaktif virüs aşısı, bilindik teknolojiyle hazırlanmış aşı, ülke için bir seçenek olarak, belki de bir şans olarak, emin değilim, ülkeye bir seçenek olarak, seçenek demeyelim, bir fırsat olarak getiriliyor, getirilecek ve sunulacak. Ben önüme gelen ilk aşıyla aşılanmak isterim bu bilgi seviyesinde. Sinovac aşısıyla beni aşılamak istediklerinde de aşılanacağım.